Kontrol, vurun artık şuna. En Nesyri, Skriniar, savunma, Szymański, sen yap.
Haydi Szymański.
O da yapmadı, sağ tarafa döndü. Orada Dzeko bastı. Dzeko, Dzeko direkten döndü.
Ya şans yok ya.
Dzeko direkten döndü.
Şans da yok ya.
Tarık dokundu, top oyun alanında kaldı. İnanılmaz bir şut ya. İnanılmaz.
Dzeko'nun şutunda top üst direkten geri geldi. Bir kez daha bastırıyoruz şimdi. Diego Carlos'tan pas orta yuvarlağın hemen önündeki Fred'e. Fred.
Yine şıklar, Szymański dokundu ama top rakipte kaldı. Hacı Ahmetoviç, Ghezzal, faul yapmayın. Kapattık, aldık. Haydi çocuklar, haydi Szymański, Szymański iyi kesti.
Haydi. Hadi Szymański. İyi orta. Yapın şunu.
Vur şuna, gol mü?
İnanılmaz çıkarttı ya. İnanılmaz çıkarttı Tarık ya. En Nesyri yakın direğe doğru gitti. Vurdu kafayı Tarık. Yakın mesafeden mutlak bir golü önledi.
Abi
yetmiş beşinci dakika. Yükseklik kazandı top ceza sahası içerisinde En Nesyri sekti. Oğuz, top kaybı Oğuz'dan. Şimdi Oğuz Kayrak müdahale kazandı topu. Oğuz yaptı ortayı kale alanına doğru. Bir kafa sekti top.
Dzeko.
Dzeko vurdu, direkten döndü yine. Yine direkten döndü. Edin Dzeko yattı voleye. Yine direkten döndü top. Üst direkten geri geldi. Şimdi Szymański topu ayağından açtı. Höyer, taç bizim. İrfan Can Kahveci. Şimdi top Szymański'de. Szymański yaptı ortayı penaltı noktasına doğru. Kafayla uzaklaştırdı Mochi. Talisca yattı, vuramadı topa. Şimdi En Nesyri geriye döndü İrfan. İrfan çekti soluna. İrfan'dan bir pas daha şimdi Szymański. Edin Dzeko şut şansı aradı. Dzeko yerde, faul bekliyoruz. Oyun devam etti. Szymański yaptı ortayı. Yine Mochi topu tehlike bölgesinden uzaklaştırdı. Orta şans arıyoruz Oğuz'la. Oğuz'dan Fred'e. Fred'den yerden pas şimdi Oğuz ceza sahası içi. Oğuz çekti sağına. Oğuz şut şansı aradı. Oğuz vurdu. Yine direkten döndü. İkinci pozisyon İrfan vurdu. Direğin yanından dışarıya gitti. İnanılmaz. Üçüncü direkten dönen topumuz İrfan tamamlamak istedi. Direği sıyırdı. Top out'a çıktı. Diyecek hiçbir şey yok Kıvanç.
Ya Serhan ne diyeyim ya? Yani kaleci.
Oğuz'un şutu üst direk. Kaleci izliyor Tarık sadece. Dzeko İki topu direkten döndü. Şimdi İrfan'ın şutu o topta yine direğin hemen yanından oyun alanının dışına çıktı.
Normal sürede son beş dakika ama tabii uzatma süresi
on dakika bekliyorum ben minimum.
inşallah yani on gelir. Sert bir müdahale gelmişti. İrfan Can bayağı uçtu. Şimdi Talisca yine
Gene direk, gene out. Talisca uzaklardan kaleyi düşündü. Üst direğe çarptı top. Out'a gitti. Dördüncü direğimiz bu. Dördüncü direğe çarpan topumuz.
ne diyeyim ya? Çok iyi vuruş yalnız ha.
Çok iyi şut. Talisca'dan falsolu. En sevdiği vuruşlar zaten bu. Anderson Talisca'nın üst direğe çarptı top ve Oyun alanının dışına çıktı.
dört Tarık, dört üst direk değil mi?
Evet.
Yine yatıyorlar ya. Allah'ım çıldıracağım.
Yine yerde kalan bir Rizesporlu oyuncu var. Ali Sowe mu?